Merak ettikleri, çok yakışıklısınız, evli misiniz?
Değilim. Beş yıl önce ayrıldım ve evlenmeyi düşünmüyorum. <laughs>
Yerinde bir karar vermişsiniz.
Tavsiye eder miyim? Yani yaptığı iş ve mesleğe göre tavsiye edebilirim. Ama bizim meslek grubunda çok kolay olmuyor açık konuşmak gerekirse. Ya sadece yaptığım meslekle ilgili değil. Ben mesela sahneye falan da çıkıyorum, şarkı da söylüyorum. Biraz durumu e, göğüsleyecek kişinin biraz can feda olması gerekiyor. Bunu ne olur bencillik olarak karşılamasınlar, algılamasınlar ama biraz benlik duygusundan uzaklaşan fedakar bir kadın olması gerekiyor. Çok fedakar ama. <laughs>
Bulmak zor mu diyorsunuz yani?
Onu bulmak zor mu? Yani bu memleketçe çok söylediğimiz bir söz. Kısmet nasip diyelim. Onu bulmak zor olsa da kolay tarafına da ben kaçmak istemiyorum. Çünkü belki ona haksızlık eder. Ya açık konuşayım mı? İşin aslı şu abi. Ben birini eğer hayatıma alacaksam ona da haksızlık etmek istemem bu saatten sonra. Öyle söyleyeyim yani.
Harika bir bakış açısı. Önce müzikle ilgili soracaktım. Herkes filmle ilgili sorular bekliyor.
Önce ufak tefek soruları aradan <laughs> çıkar, gerisine bakarız beraber.
Müzik kariyeri nasıl başladı? Önce müzik mi vardı, oyunculuk mu vardı?
Önce müzik vardı. Ben Mardin doğumluyum. Mardin'de yaşadığım kültürle alakalı belki bazı insanlarda şöyle bir duygu uyanabilir. Hani işte Mardinli bu çocuk, Türk müziğine alaka. Aslına bakarsan bizim oradaki e, yerel müziklerde Türk müziği enstrümanları kullanılıyor. Bir de rahmetli babam Zeki Müren'le aynı yerde yapmış askerliğini. Onun taş plaklarıyla büyüdüm. Ve bir gün dedim ki ben de şarkı söylemek istiyorum. Tabii biz aile içinde dokuz kardeş olduğumuz için <laughs> öyle bir şey söyleyemedim kimseye. Çünkü en başta muhalefet en yakınımdakiydi. Abimin söylediği sözleri ben sansürsüz söyleyemiyorum. Az önce kardeşlerimin <laughs> duydular söylediklerimi. Ne olacaksın, ne işin var senin bu meslekte falan deyip bazı örneklemeler yaptı, şimdi söylemeyeyim. Müzik hayatıma e, etki tepki yoluyla girdi. Bizim memlekette bunu çok hoş görmeyen bir güruh var. Zaten meslek olarak da görülmüyor biliyorsunuz. Ben illa yapacağım duygusuyla kendimi şehre attığımda önce birkaç koroda, sonra Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne girdikten sonra iki bin altıda aldığım ses yarışmasında aldığım ödülle aileme kabul ettirmiş oldum. Müzik her zaman hayatımdaydı. Dolayısıyla müzik e, derler ya, hakikaten hani bunu ben yaşadığım için söylemiyorum. Sanatçı olunmaz doğulur diye. Resim yapıyorum ve o duyguyla doğmuş, yaşamış ve yaşamaya devam eden bir kardeşinim diyeyim, daha, daha mantıklı olacak.
Peki seçme şansı olursa oyunculuk mu, müzik mi?
Öyle öyle yapma. Yani klasik cevap veririm. İki çocuğumu nasıl ayırayım <laughs> falan demeyeyim ama ya şöyle bir şey var. İkisini de çok seviyorum. Müziği şöyle bir gıdım daha çok seviyorum. Neden biliyor musun? Şimdi ben sana şarkı söylesem sendeki eğer bir e, beğeni olursa gözlerindeki o parlamadan hissedebiliyorum. Hani Cem Yılmaz diyor ya, ben şarkı söylediğim ya da bir şey yaptın, hani adam elma yedi, vitaminini aldı mı <laughs> almadı mı diye. Olayın özü şu, şarkı söylediğimde bir seyirci var, o andaki heyecan, beğenilme duygusu beni çok memnun ediyor.
Hatta şey filminde de bu sahneyi geçen seyrettiğimde Netflix'te denk geldi. Prestij filminde de söylüyor ya, her şeyi diyor, sen niye bu kadar ileri gittin diyor ki o insanların gözlerindeki inancı gördüm de diyor. Bütün dünyalar benim oldu. Oradan hareketle böyle bir duygu var ama oyunculuk başka bir yerde artık. Ben de şey gibiyim değil mi? Politik şey futbolcular gibi. Kanımı kesseniz sarı kırmızı akar. <laughs> Hangi moda geçsen onun arkasından gidiyorum. Olayın özü bu. İkisini de seviyorum diyelim.
Şimdi izleyiciler sizden hemen bir kuple Arapça parça da istemiş biz konuşurken.
Bir bardak bir şeyler içersem neden olmaz? <laughs> Yok yok. Yok yok şaka yapıyorum. Şaka şaka. <laughs> Dilancığım yok şaka yaptım ya. Her şeyi bu kadar ciddiye almayın. <laughs> Peki bir tane Arapça şarkı okuyayım. Edu kelmeyesi ya umri ya guseynil ben yusri ente ahlen nas fi nazari celle men sevvâka ya kamari. Bu biliyorsunuz ada sahilleri diye bildiğimiz Arapça şarkı. <laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi oyunculuğa geçelim. Ee, ama Siccin'e gelmeden önce Rusya'da da bir çalışma var. Onunla ilgili ondan bize bahsedebilir misiniz?
Şöyle anlatayım, ben aslında e, türkü filmleriyle başladım. iki bin beş senesinde Kanal yedide türkü filmiyle başladım. O zaman türkü filmi furyası başladı. on beş on altı tane filme imza attım. Sonra Muhteşem Yüzyıl'a geçtim. Muhteşem Yüzyıl'da Behram Paşa karakterini canlandırdım. Çok sevildi. Ve Rusya'da çok sevilen bir dizi biliyorsunuz. Arap ülkelerinde Haramel Sultan diyorlar. Sultanın haremi. Muhteşem Süleyman demek tabii onların lügatına uygu uymuyor. <laughs> Halbuki neyse o espriyi yapmayacağım. <laughs> Şimdi geçiyorum. <laughs> Söylemeyeceğim. Ee, oradan Rusya'dan teklif aldım. Vostok Zapad, Doğu Batı diye bir diziden teklif geldi. Ve bana dediler ki böyle bir şey var. Dedim abi ben Rusça bilmiyorum. Abi her zaman olduğu gibi bu Güneydoğu'da çok dayak yedik ya işte dokuz kardeşten sen bir şey olmazsın, sen adam olmazsın diye diye biz de kendimizi ortaya attık. Bu da bir bilezik olsun dedim elimde. Rusya'ya atladım abi. O iki sezon başrol oynadım, kırk sekiz bölüm. Vostok Zapad dizisinde oynadım. Rusça öğrendim, biraz İngilizce oynadım. Ayıptır söylemesi birkaç dil biliyorum. Ne güzel bağladım. <laughs>
Neden evlenmediğinizi de öğrenmiş olduk.
Hiç alakası yok. Vallahi hiç alakası yok. Ya ben çok severek evlendim abi. Aşık oldum dibine kadar. Aşık oldum, evlendim. Bir çocuğum var, ellerinizden öper. Fakat şu duygu var üstad bende ya. Artık diyorlar ya hani bir resim yakınlaştığında çirkinleşir ya. Bu ilişkilerde aradaki mesafeyi yıkan, o hayal ettiğimiz aşkı bize yazdıran şiirleri hissettiren duygular olmayınca hayali firak dediğimiz hayali kırıklığa uğramamak, başkasını da uğratmamak. Şimdi beni sevenler var, tamam mı? Gerçekten sevenler var. Beni hatta Şey görenler var, olağanüstü gücü ya da yeteneği olan da görenler de var. Şimdi onunla aynı evde artık yaşamaya başladığımı düşünsene artık. Ya bir yere, Orhan sen miydin be? Yazıklar olsun sana falan demesin abi. Olayın özü şu, evlilik yakışana hayırlı olsun.
Bir keselim. <laughs> Abi öyle de denir mi ya? <laughs> Ziyaret işlerinden izliyorlar.
İyi, başa alayım istiyorsan. Evlenin çocuklar, evlenmek kimse yoktur.
Gelelim Siccin filmine. Sette hiç paranormal bir olay yaşandı mı?
Bu soruyu bana çok sordular ve gerçekten de ilk defa anlatıyorum bu durumu. Şimdi sette bu e, söz ettiğin hikayeyi yaşayan birkaç arkadaşım oldu. Siccin üçte hatta oyuncu arkadaşım kapılarını kendi kendine açıp kapandığından bahsetmişti bana. Ben bir şey yaşadım Ürgüp'te Siccin altıyı çekerken. Biraz sonra anlatacağım diye bağlanmış. Herkes bana şu soruyu soruyor. Ya sen nasıl korkmuyorsun, nasıl etkilenmiyorsun sorusu. Oturdum kendi kendime dedim ki odada tek başımayım. Allah Allah dedim, korkmam gerekiyor mu acaba diye kendi kendime kurmaya başladım abi. O arada ilginç bir duygu oluştu bende ve ben o esnada bir hani bir şey olur ya, seni bir şey izler ve bir şey yaşarsın, onu hissetmeye başlamıştım. Dolayısıyla bunu da ben sessize alayım. Affedersiniz çok fazla titredi. O, çünkü onlardan bahsettim, beni telefonla arıyorlar artık, o derece samimi olduk. <laughs> Tamam lan tamam, bahsetmeyeceğim artık sizden. <laughs> Gün sonunda şunu yaşıyorsun abi. Tamamen iç yolculuğun buna ne kadar kaptırdığınla alakalı. Ben küçükken çok şey yaşadım. Ben bak bunu ilk defa anlatıyorum. Bu bir kader mi, bu bir tesadüf mü, tevafuk mu bilmiyorum. Babamı kaybettikten sonra dokuz yaşlarında ben Kur'an-ı Kerim'e başladım. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiştim o yaşlarda. Ezan okuyordum, bana imam diyorlardı hatta. Gel git zamanla evde uyumaya çalışıyorum. Uyuyamadığım günler olduğunu hatırlıyorum. Gece kendim bir uyanıyorum, cama bakıyorum. Camda annem seccadeyi asmış cama ama seccadenin işlemeleri olduğu için ağzını açmış bir iskelet kafası görüyorum. Kafamı kapatıyorum, korkuyorum, korkuyorum. Kendi kendime cesaret toplayıp açıyorum battaniyeyi, yaklaşıyorum, bakıyorum battaniyeye. Sonra o ara hatırlıyorum, sesler duyduğumu hatırlıyorum, kulağımda konuşmaları duyduğumu hatırlıyorum. Kur'an okuma sesi duyduğum anda, rahmetli babamın Kur'an okuma sesini duyduğum anda rahatlayıp gevşeyip uyuduğumu hatırlıyorum. Ve bu ne zaman devam etti biliyor musun? Ne kadar devam etti? Bu neredeyse, ben o zaman şöyle söyleyeyim, babamı kaybettim dokuz yaş, on, on bir, on iki, on üç yaşına kadar devam etti. on üç yaşından sonra buluğ çağıyla beraber genelde bu inananlarda da olan bir şey bu. Pes ettim galiba. Bazı şeyleri okumayı, işte camiye gitmeyi, namaz kılmayı bıraktığım anda o konuların da beni terk ettiğini fark ettim. Ya sanki benim sınavım da o süreç. Ve bunu gerçekten ilk defa anlatıyorum. Bugün oynadığım film de ilginç bir tevafuk yani. Orhan diye bir adam var.
Ben Alper'le buluştuğumda Cürm-ü Aşk'ı çekmek üzere benimle buluştu. Oradaki karakter Orhan, kadere aşık ve bir aşkın ne kadar güçlü olabileceğini gösterme adına bir oyunculuk performansı. Eğer gerçekten çok seversen oradaki Orhan'ı canlandırabilirsin derken resmen şu an bir kahraman yarattık ve Arapça bildiğim için bu kahramana herkes inanıyor diyebilirim. Ben de inanıyorum bu arada. İsterseniz telefon numaramı verebilirim. Yani cin sorunu yaşayan <laughs> olursa var mı öyle bir sorununuz? Daha sonra konuşuruz bu konuyu. <laughs>
Peki unutamadığınız bir an var mı yoksa böyle çok çarpıcı bir olay yaşandı mı cinlerden hariç?
Söyleyeyim, bir tane arkadaşımın kız kardeşi var abi. Şimdi derler ki ben, bu psikolojide birçok şey var. Ben de inanırım. Bunu kiliselerde yapmışlardır zamanında. Çok insanı boşu boşuna yakıp öldürmüşler. Bir hastalığın da bunun e, da ilgili bir hikayesi var. Fakat ben bir arkadaşımın, hem de oyunculuk yapan bir arkadaşımın kız kardeşinin gırtlağından üç tane farklı ses duydum ya. Duydum ben bunu yani. Erkek sesi de duydum, kız sesi de duydum. Daha değişik bir ses duydum onda. Dolayısıyla e, paranormal diyorsun, evet, belki bu konuda e, birçok şeyi kendimiz yaratıyoruz ama gerçekten olağanüstü şeylere de şahit oldum.
Peki bu yaşadıklarınız o çocukken senaryoyu okuduğunuzda böyle kendinize bir yakınlık bulduğunuz için mi seçtiniz? Yoksa ben profesyonelim orada oyunumu oynarım mı diyorsunuz?
Serkan, ben bu soruyu bugün sormaya başladım kendime. Ben başladığımda oyuncu olarak kabul ettim bunu. Ama bugün sanki bu konuda seçilmişim gibi hissetmeye başladım yani. Ya bazıları var, belki aramızda çok ismini vermek istemem. İşte astral seyahate çıkıp gelen dönemeyen arkadaşlar olmasın diye örnek vermek istemiyorum ama gün sonunda ben şunu yaşadım abi. Bunları ben yaşarken gördüm. Küçükken mucizelere şahit oldum. Fakat oynadığım karakterde de öğrendiğim şey şu. Ben evet Kur'an-ı Kerim biliyorum, e, dua biliyorum, bu işi biliyorum. Fakat öyle bir oturdu ki üst üste bunun tesadüf olmadığını düşünmeye başladım. Açık konuşmak gerekirse. Orhan diye bir adam var. Bu adamı ben oynuyorum. Ve bütün samimiyetimle söylüyorum, bunun bir alternatifi yok. Yani böyle bir şeyin bir araya gelmesi mümkün değil her. Yani şu an Türkiye'de bunun alternatifi yok abi. Oyunculuk geçmişin var, oyunculuk kariyerin var. İyi kötü bir jön kıvamında iş yapabilecek potansiyelin var ve bu işlerde oynayıp ilerliyorsun. Bunun bir kader varsa adı, bunun altını dolduran bütün hikayeleri bizler yaptık, var ettik yani.
Kesinlikle. Arapça Mardin'den mi geliyor?
Arapça Mardin'den geliyorum ama sonra Fasih Arapça eğitimi aldım. Bir gün yine benim bir altın bileziğe ihtiyacım oldu. Annem dedi ki oğlum hadi bunu da yap, bir altın bileziğin olsun. T R T Arap'tan beni istediler abi. Gel sunucu ol.
O zaman evliydim, eski eşimle gittik Fatih'te ben eğitim alıyorum işte. Başladım işte eğitim almaya, okuyup yazmaya, tecvidli, işte fasih Arapça konuşuyoruz. Üç ay sonra bitirdim, tam öğrendim. Dedi ki seni üç aylığına dediler Suriye'ye göndereceğiz. Suriye'de savaş başladı demeyeceğim <laughs> tabii ki. <laughs> Ne oldu? En son dedim ki kendi kendime ya arkadaş e, e, ben bir dakika, benim böyle bir hayalim yok ki. Ben niye T R T Arapçada Arapça <laughs> Arap sunum yapayım ki? Bir sahneye çıkıyorum, iki oyunculuk yapıyorum derken orada ara verdim. Dolayısıyla Arapça evet memleketten geliyor fakat ben biraz fasih Arapça biliyorum abi.
Filmdeki duaları da sormuşlar. Mesela gerçekten o duaları etsek olur mu?
Oradaki sözlerin çoğunu ben kendim uyduruyorum usta. Ama Kur'an-ı Kerim'den çok küçük alıntılarım var. O da bozmayacak şeklinde. En son mesela Siccin yedideki finalde Sadakallahul Azim diyor. Allah'a diyorum yaptığı sadak, yani şahitlik ettik ki Allah'ın dediği söz tamamdır. Yani odur. Onun sözünün üstüne söz olmaz. Bunun dışındaki bütün her şeyi ben uyduruyorum. O günde ne olmuş biliyor musun? YouTube'da ben bir hoca izledim. Benimle ilgili yorum yapıyor hoca. Hoca efendi demiş ki bu çocuk bu işi biliyor. Evet aynen böyle. Dedim ki kardeş ben uyduruyorum ama sen <laughs> nereden uyduruyorsun benim adıma bilmiyorum yani. Dolayısıyla benim Arapçam evet kendim uyduruyorum abi. İtiraf ediyorum.
Oyunculuk, müzik derken bir de üstüne hocalık çıkmasın.
Çıkarsa fena olmaz o işte de. <laughs>
Var mı talepler?
Bir tane daha bileziğim olsun. <laughs> Yok. Annem onaylar ama. Oğlum bir altın bileziğin daha olsun. Ne yapalım anne? <laughs> Cinci hoca görevi olarak. Ya işin şakası bir yana. Ben oradaki sözleri uyduruyorum ama hepsinin literatürde bir anlamı var. Allah rahmet eylesin. Yaşar Nuri Öztürk'ün bir sözü vardı. İmam-ı Azam der ki, namaz kılmak isteyen samimi insan Arapça öğrenemiyorsa Türkçe de kılabilir. Allah dil mi bilmiyor? Türkçe mi bilmiyor? Arapça evet önemli bir dil. Oradaki bütün sözlerin aslında dua anlamında bir, bir karşılığı var abi. Orada söylüyorum Allah'tan başka kimse bunu iradeyi karşılayamaz. Sen eğer bana karşı gelirsen Allah'a karşı gelmiş olursun. Çünkü sen bu sözü söyleyemezsin. Sen bu, bu insana zarar veremezsin diye karşılık veriyorum. Dolayısıyla buradaki sözlerin hepsi aslında evet ben uyduruyorum ama duasal karşılığı var. O kadar da değil yani. Yeni bir dil yaratmıyorum yani Arapça <laughs> konuşuyorum. Şey, neydi o? Avatar gibi değil yani uyduruk bir şey değil orası.
Peki gerçek hayatta duygularınız mı diyeyim, inancınız mı diyeyim, cinlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Gerçek hayatta cinlerin varlığına inanıyorum. Yani bir insan bir, bir, bir laf vardır. Bir şeyin adaletine inanmıyorsan sen nasıl peşinden koşabilirsin ki adaleti sağlamak için? Ben bir şey yapıyorum ama varlıklarına inanıyorum ama anlatıldıkları, bize söylendiği ve abartıldıkları gibi değiller abi. Cinler bizim hayatımızda bize zarar verecek güçle, güçte değildirler. Allah demiş ben en güçlü, en, en akıllı, en e, yüksek potansiyelli varlığı insan olarak yarattım.
Cine biz zarar veriyoruz genelde. Bu bakımdan öyle de değerlendirebiliriz yani.
Ama ülkemizde özellikle Anadolu'da çok var. Böyle hikayeler, senaryolar, gerçekler, yalanlar, abartılar diyebiliriz.
Şimdi sen Anadolu'da bir adama diyorsun ki mesela örnek veriyorum psikolojik rahatsızlığı var. Psikolojik rahatsızlığı olan bir adama değil normal sağlıklı bir adama dön de ki sana cin girmiş de. Anadolu'da olmasın burada olsun. Ve sen o, onu bir otorite olarak kabul et. Hocaya gitmişsin. Hoca demiş ki sana senin içinde cin var. Bak üç vakte kadar şu olmazsa sana şunu yapacaklar da otomatikman sen psikolojik mi zaten o hale girmeye başlıyorsun. Çok korktuğun zaman da beyin bir şeyler uydurmaya başlıyor. Fakat ben sana hakikat terazisinden bahsediyorum. Ben bazı şeyleri gördüm. E Bu bazı şeyleri görme lütfuna erdim de ben çok bilmem neyim anlamında anlatmıyorum. Ben bilimle de çok haşır neşir olan biriyim de uzay biliminden tut kuantuma kadar araştıran biriyim. Çok boş duran biri değilim. Fakat bu dünyada bizim adını koyamadığımız bazı enerjiler var. Bunun ne olduğunu ben hani ben buldum diyemem ama Anadolu'da çok rahat kandırabilirsin. Bak ben bunu çok rahat yapabilirim şu an. Ben hani çok affınıza sığınıyorum izleyen. Sahtekarlık peşinde olsam bunu çok rahat yapabilirim abi. Ve çok rahat insanları çekebilirsin. Ve bütün olay ne biliyorsun? Tamamen vicdanlı olmanla ilgili. İnancını da geçiyorum. Türkiye'de bu iş yaptığını iddia eden çok sahtekar var. Ve bunları bana hep bir tane arkadaşım var, adını vermek istemiyorum. Bir gün dedi ki ya bir tane hoca var dedi. Ya yüzünden nur akıyor Adnancığım. Gözlerine bak anlarsın zaten dedi. Gittim anladım yani. Bir şey de diyemedim çocuğa. <laughs> Ne diyeyim abi çocuğa yani. İnanmak isteyene inanılmaz bir şey yoktur abi. Yeter ki inanmak istesin. Dolayısıyla ben sana ne anlatırsam anlatayım. Bizim milletimizin de öyle bir tarafı var. İnanmak istiyorlar. Çünkü inanmak ne biliyor musun? İnsanı rahatlatıyor. Yani bu meditasyon gibi bir şey değil. Bir yaradanın olduğunu artık bilimle şeyi dini çatıştırırsan bir yerden sonra ikisi de pes eder. Çünkü hiçbiri bir diğerini çürütecek güçte değil artık şu anda. İnsan da nasıl bir varlık biliyor musun? Eğer sen gördüğünde anlarsın zaten sıkıntılı adamı. Bak suratını anlarsın. Ya senin görmediğin şeyi o görüyorsa sıkıntı ondadır. Yani sen, <laughs> etrafta görünen bir şey yoksa sıkıntı onun gördüğü şeyle ilgili. Ama aynı anda bir şeyi birkaç kişi hissediyorsa ben hop orada dur derim abi. Ki bunları ben gördüm. O orada sıkıntı işte.
Kariyer olarak peki hep böyle korku filmleri mi olur?
Çinci hocalığa terfi etmeyi düşünüyorum falan. <laughs> Suudi Arabistan'dan talep. <laughs> Suudi Arabistan'dan talep geldi. Cinci hoca eksikliği varmış orada falan. Abi kariyer olarak oyuncu korku o, o şeyi devam ettirmek gibi bir düşüncem olamaz tabii ki. Ben sonuçta çok karakter oynadım ya. Doktor, kalıpçı, eşkıya, aklına gelebilecek her şeyi oynadım. Korku filmlerinin şöyle bir güzelliği var usta. Bu kulvarda bir tane yönetmen var, Alper Mesci. Alternatif yok bu adamın. Bir tane de çalıştığı, istikrarlı olduğu oyuncu var, o da benim abi.
Bu ne kapılar açacak bilmiyorum ama hoşuma giden bir, bir şey var horror yapımlarda. Dünyanın bütün ülkelerine gidiyor bizim filmler. Dili yok abi korku filminin. Benim film Amerika'da da izleniyor, Endonezya'da da izleniyor, Hindistan'da da izleniyor, Japonya'da da izleniyor bizim filmler. Bizdeki oyuncuların her filmi her yere gitmiyor. Benim oynadığım karakteri İtalyan sineması taklit etmiş. Geçen bir film, filmin adını unuttum. Benim gibi böyle yapan bir tane sakallı, renkli gözlü bir çocuk gördüm. Alper'le oturduk iki saat güldük ya. Bu güzel bir şey değil mi abi? İlk defa taklit edilen bir oyuncu olmak beni gerçekten onurlandırdı falan. <laughs>
Şu anki filmler, sinemalarda çekilen filmleri izliyorsunuzdur. Birçok platformda. Çok böyle genel geçer filmler olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, galiba e, bizde biraz hissediş eksikliği var ya. Bak İran sinemasını çok seviyorum. Çünkü İranların bir karın ağrısı var abi. Gerçeğe yakın bir iş yapıyorlar. Hani diyorlar ya dünya Hollywood'u, Hollywood İran sinemasını izliyor diye. Bizim işlerde korku filmlerini birkaç yönetmene sığdırabilirim. Bunlardan bir tanesi de hakkını yemeyeyim, Melodi Tözüm. O da üç harfliler e, büyüyü, nazarı yaptı en son, başarılıydı. Korku filmleri piyasasında ne yazık ki bizim filmlere zarar veren bir e, sinema e, sarmalı var. Sen yapıyorsun mesela, bizim film şu an gişesi çok iyi. altı yüz elli bini geçti. Bir korku filmi için inanılmaz bir gişe. Böyle bir dönemde in inanılmaz, inanılmaz bir şey. Hatta Bülent Ersoy gibi fevkaladenin fevkinde bir, bir gişe. Böyle bir gişeyi yakalamak böyle bir dönemde in, mümkün değil. Ama tutuyor abi, diyor ki ulan Alperler de yaptı ben de yapacağım deyip üç beş kuruş harcayıp saçma sapan bir iş çıkartıyor ortaya. Bu sefer bizim Türk izleyicisini biliyorsun. Türk filmi mi? Aman ne gideceğim canım, hep hacı hep hoca. Ne bekliyorsun abi? Kurt adam falan mı çıkartayım sana ya da vampir? <laughs> Alper'in çok güzel bir komik bir laf var. Diyor ki kardeşim cinle korkutmayacağım da neyle korkutacağım diyor. Ben diyor vampir adamı işlesem diyor Taksim'de döverler adamı <laughs> diyor. Ne olacak vampir adamdan? Dolayısıyla bizim sıkıntımız şu. İncil'de şeytan diye geçen cin, bizim memlekette insanları başka türlü korkutamazsın. Bizim işlerin de özü bu. Ve bu işi en iyi yapan adam Alper Mesci abi. Bir tane adam. Eğer bütün filmlerle ilgili bir örnek vermemi istiyorsan elbette başarılı işlerimiz var ama hala bence yapımcının para kazanma kaygısıyla yapılıyor bazı işler. Bence hala layıkı ve çiğle yapılan işler yok. Onu diyebilirim dürüstçe yani.
Bu sabah izledim. Burayı kesebiliriz de. Ama ben e, yani anlatayım yine size bırakacağım. Nejat İşler'in Kıvanç Tatlıtuğ'yla böyle bir sohbetini izledim. Kore yapımı dizilerin, hazır dizilerin çok fazla kullanıldığını, hiç üretmediklerini, hiç bizim tarihimizle ilgili, kültürümüzle ilgili hikayeleri barındırdığımız için çok iyi kadrolar bile dayanmıyor. Gerçekten üretemiyor muyuz? Sinema kulvarında bir şeyler, tembellik mi yapıyoruz?
Bu birkaç gündür bunun üstünde duruyorum dedim. İçgörü olarak diyorum ki acaba haksızlık mı ediyoruz? Sürekli kendimizi eleştiriyoruz, kendimizi demotive ediyoruz. Zaten motive edecek bir şeyimiz kalmadı diyoruz. Çünkü ne yazık ki dışarı çıktığında X platformuna girip psikolojim bozuluyor. Yani hayata dair bir motivasyonumuz yok. Herkes birbirini aşağıya çekmeye çalışıyor. Katıldığım nokta şu. Biraz kolaycılığa gidiyoruz. Çünkü ana nokta para kazanmak. Para kaygısıyla yapılan hiçbir işten hayır gelmez kardeşim. Vizyoner misin? Yaptığın işte gerçekten farklı mı olmak istiyorsun? Bu toprakların bir hikayesi var. Bu hikayede ne yazık ki, ya şimdi biz evet Muhteşem Yüzyıl'ı çektik ama Muhteşem Yüzyıl'ı çekerken bütün kurguların içinde bir estetik aradık. Kıyafette, na işte Valide Sultan'da falan herkes bir şekilde diğerinin hayal gücüne hitap etmek istiyor. Hakikati sevmiyor bizim insanlar. Bizim sinema, bak yapılan bütün işler neredeyse taklit. Bizim işleri yaptığın zaman yakın tarihe eğildiğin için yakın tarih de dikkat çekici değil. Eskiye gitmen lazım. İşte Ertuğrullara falan gidiyorlar. Fakat o kadar güzel hikayelerimiz var ki bunları işlemek biraz masraflı galiba usta. Yeni kurgular, yeni kostümler, yeni iş. Adam hazır yapılmış işi tutuyor. Sen hazır sette zaten o kıyafetler duruyor diye yapıyor. Bizim iş biraz hazıra ve ucuza gidiyor abi. Olayın özü bu. Bu oynuyor başrol. Tamam bir de oynuyorsa tamam kesin iş iyidir. Ama bakıyorsun öyle değil abi. Senaryo iyi olacak, iyi akacak. Ya ben açık konuşayım, dürüstçe söyleyeyim. Ben dizi izlemiyorum abi. Bana yük geliyor. Ya ben kendi oynadığım işleri bile izlemiyorum. Çünkü oynadığında o işte senin zekanla alay eden bir, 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 bir şey izliyorsun, kare izliyorsun. Ya bu işin nasıl gideceği üç aşağı beş yukarı belli ama bek- bekliyorsun. Yani bu iş aa, aa ne asa belli nereye gideceği ama buna rağmen senin oradaki düşüncen, zihnin, hızlı düşünme potansiyelin bile eriyor. O yüzden hani hazır projelere bakıyorum. Mesela en son çok çok uzun zaman önce Prison Break diye çok güzel bir dizi var ki ben bunu yeni izledim abi. O kadar uzağım olaya. Ve bunu düşünsene insanlar nasıl sevdi. Çünkü anlatılan hikaye adamı sıfırdan öyle bir yerden öyle bir yere taşıdı ki herkesin olabileceği bir adam potansiyeline taşıdılar ve bunu yaptı adamlar. Şimdi sen böyle bir iş yapmak istiyorsun. Bunun diyorlar ki efendim yok efendim şöyle bir yapılanması var. Önce buna beğendirmemiz lazım işçi. Hiç alakası yok abi. Para kazanma kaygısıyla yapılan hiçbir işten bir hayır gelmez. Bizim bizim piyasa ne yazık ki para kazanma kaygısıyla götürüyor iş. Daha iyi şeyler söylemek isterdim ama bu kadar. <laughs>
O zaman çok merak edilen, e, şimdi ben çok girmek istemedim oralara.
Ben girmeni özellikle istedim.
Peki. Şimdi bir çatışma durumu var, bir olaylar. Haberlerde geçen böyle bir operasyona karışma, isminizin karışma durumu var. Nedir bu işin gerçeği?
Ya böyle operasyon falan anlatılınca nasıl hayal kuruyorsun değil mi kafanda? Böyle helikopterlerle gelmiş aşağıda. Öyle bir şey değil abi. iki bin on sekiz yılında ben bir mekan işletiyordum.
Ataşehir Mey diye bir mekanda. O kardeşlerimle aşağıda çorbacı açılacak kardeşim mekanı tadilatıyla uğraşıyorduk. Bir tane vatandaş takipteydi o esnada. O zaman, o dönemlerde ben bir dizide oynuyordum. O dizideki bir tane çocuğu takibe alan bir narkotik e, polisi ki polis olduğunu biz bilmiyorduk. Onunla beraber gelen dört tane polis arkadaş geldiler, bizi ara, aradılar. Ararlarken kimliklerini ibraz etmediler. Et, etme noktasında kimlikte hataya düşüldüğü için kavga başladı. Biz onların polis olduğundan emin olmadık. Olayın özü bu. Kavga oldu. Bundan sonra bizimle alakalı saçma sapan olaylar ortaya çıktı. Ve bu çıkan olayların sonunda ben uyuşturucu yaftası, bakın oğlum bana bunu soruyor. Diyor ki ben hayatımda sigara içmiş değilim bu arada. Baba seninle ilgili böyle bir haber var. Bu haberi niye sildirmiyorsun diye. En son oğluma da açıklama, açıklamak durumunda kaldım. Ben bu olaydan sekiz buçuk ay içeride yattım. Derdimi anlatana kadar. Parmağım kırıldı. Ve bu olaydan biz beraat ettik. Ya düşünsene biz devletle böyle bir sorun yaşasak bundan ben beraat eder miyim? Bu uyuşturucu şeyle, muhabbetiyle ilgili açıklayacağım olay budur. Söylemek istiyorum. Değerli izleyenlere, değerli kardeşlerime, herkes elbette hayatında bazı hatalar yapabilir. Bu bize, insana dair bir hata. Fakat bu basına yansıyan yönüyle, uyuşturucuyla alakalı her şeyden ben beraat ettim. Biz beraat ettik. Ve sevgili dostlar, orada tamamen poliste kimlikte hataya düştüğümüz için bir kavga var. Bu kavgadan dolayı da ne yazık ki polise mukavemet ve yaralama ile ilgili şu an davamız devam ediyor. Biz beraatimizi ettik ama elbette bir süreci var. Bunun ne kadar süreceğine Yüce Adalet karar verecek. Buna muhakkak açıklık kavuştu. Yani en son bunda tevafuk oldu. En son sus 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 olmayacak. Tamamen yanlış anlaşılma sonucuydu. O polis arkadaşlar da yanlış anlaşılma olduğunu fark ettiler. Onlar adına da tekrar üzüldüğümü ifade etmek isterim ki
Peki, Siccin sekizi de çok sorarlar, ne zaman geliyor?
Siccin sekiz için şu anda tarih aldık. Önümüzdeki sene Haziran'ın yedisinde olması lazım. Ve çekimlerine Allah kısmet ederse Aralık ayında başlayacağız. Mükemmel bir iş geliyor bu sefer. Yani şöyle söyleyeyim. Alper'in yaptığı bütün işlerde bir önceki işten tabii ki daha iyi işler çıkardı ama Siccin sekiz ile ilgili çok ciddi sürprizlerimiz var. Bekleyin arkadaşlar.
Adnan Bey çok teşekkür ederiz. Sizi konuk ettik. Harika bir sohbetti bizim için de.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah Saadettin Teksoy'a döndürürüz.
<laughs> Valla kapıdan içeri girene kadar herkesin güler yüzü, güzelliği yansıdı. Yaptığınız işi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.